Hepiniz Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte modlu Survivor oynuyoruz. İkinci bölümdeyim. Yanımda Furkan var. Furkan, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi zenginiz. Bunlar sadece Creeper'dan ve iskeletten çıkıyor. Sadece. Biz oyunu çok kolay bitireceğiz. Furkan, bence bunu kendi aramızda oynayalım. <laughs> Sence?
Bak full güçlü.
Aa.
Sen var mı full güçlü?
Bak.
Ben seninkisi de uğraşmam. Aa Baha sende pompalı tüfek. Aa Baha sen o, o şey Skalle var oğlum. Bende de var Skalle. Sen aha bir tane kar doksan sekiz atayım.
V S atak mı?
Aa benim kar doksan sekizim yok.
Furkan.
Ben bir daha verse atmayacağım.
<laughs> Borçlusun ha bana.
O, o günkü elimde. Ha?
Borçlusunuz mu?
Ya oğlum o diğer dünya için geçerli Allah.
Hayır, diğer dünya için geçerli.
Hayır bu bak oynamayacağım. Bak senin hayatın boyunca oynamam. Dünya diğer dünya.
Furkan, hayır lanet. O dünya bir kere bir de gitti, bana borçlusun o bu oyunda.
Hayır. Tamam sana bir şartla.
Ne?
Kar doksan sekiz atacağım full güç. Tamam.
Ben mi?
Ha, ben sana atacağım ama başka bir şey istemem. Kar doksan sekiz full güçlü atacağım.
Anca öyle mi oynarsın benimle? Ben mi sana atacağım?
Aha bak bak. Sana full güçlü sen kar doksan sekiz atacağım. Al sana full güçlü atacağım tamam. Oha A K kırk yedi. Sen nasıl yaptın?
Evet.
Oğlum bu çocuğa kar doksan sekiz atmak da kabahat. Dosya ben dosyamı güçlendirdim.
Dose.
Demir kılıç var elinde biliyorum gördüm. Bak gel sana full güçlü kar doksan sekiz atacağım. Başka da bir şey.
Yok, istemez.
Tamam. Atmayacağım o zaman. Tabanca. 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 Baba sana tabancayla sıkayım mı lan? Teslim ol.
Vur da görelim.
Al.
Vur. Ben ölümsüzüm oğlum.
Niye? Oha elmasın.
Hehe, boş demiştim.
Daha zombi avına çıkacağım ben. Kar doksan sekizden mi çıkayım? altmış dörtlük mermi var. Gelin lo, kar doksan sekizimle tam kafanıza. Kafanıza. Aha işte böyle tekte atarız. Abin ustadır sanki.
Evet evet, tek de atarsın.
Bak medkit verdi bu zombilerden. Hey boy.
Evet, al sen medkit'i, al al.
Diyeceğim öl. Oha ölme.
Onlar da sen öyle deyince ölecek sanki.
Oha zombi ölmüyor, hile.
Hehe, hile zombi.
Oyunda hile buldum daha.
Hile zombi.
Hile.
Furkan, bana yeme versene.
Hı? Çıplak elle vuracağım zombiye. Bir yürü lan. Bir yürü. Bak canıma bak, bu zombi beni öldürecek yardım.
Öldürsün.
Öldürsün ki. Oğlum çocuk A K kırk yedi.
Oğlum o kadar zombiye vuruyorum. Bak zombilerden bir şey çıkmıyor. Zombi öldü mü? Ha bak bu. Ama bak bunları ben tek atıyorum. Bak tek de ölüyorlar. Hey boy. Ne çıktı? Bana medkit çıktı.
Bilmem. Kardan adam yapayım mı?
He. Hadi.
Ama A K'ye gidecek.
He. İstersen yap. Vallahi ben karışmam. Oha baha ben bunlara tek atıyorum bak.
Furkan sen bana bir tane başlık ver, ben sana ne yapacağım?
Ha altı x çıktı. Hamburger çıktı.
Tamam.
Medkit çıktı. Oğlum benim bir sürü medkitim var. Artık iyileşeceğim. Aha bak bu zombi ineklerden çok güzel şeyler var. Neyse. Bak tava çıktı. <gasps> Oha bir sürü pompalı çıktı bak. Bak pompalı kaynıyorum ben.
Hı hı.
Altı tane pompalım var. Oha oğlum ben bir sürü zoomum var lan. Ee, bak güçlendirdim. He he boy. Bunları da bir güçlendireyim. Full güçlü. Bak benim iki tane tavam var. Elmas baltamız var. Bak biz zenginiz oğlum.
Elmas mımız var.
Bak bak tava bak.
Aa, tamam.
De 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 de. Ha artık zenginiz, kimse bize bulaşamaz değil mi?
Evet.
Özellikle sana, sen full güçlü. Ama ben de zırh giyeceğim. Zombiler beni öldürecek. Bak benim full güçlü botum var. Bunlardan idare eder şimdilik. Oğlum ben bu zombi ekmekle olmak istemiyorum. Ben doseyle mi olayım? Dosem var oğlum. Akıllı olayım keserim. Sana demiyorum ha, diğerlerine diyor. Çünkü ben de sen zenginiz. Hem de iskeletler var. Aha bak bu şeyler, bak bu şeylerden çok güzel şeyler çıkıyor. Aha kar doksan sekiz mermisi. Aha şulker. Aha kar doksan sekiz mermisi. Bak bak benim benim altmış dörtlük bir de yirmi ikilik mermi var. Bak şulker.
Hmm. Zenginsin Furkan.
Aynen ikimiz de zenginiz. Bak bunlardan şulker çıkıyor bak. Bak bunları öldürürsek bak tek atıyorum. Bak.
Ne?
Elmas başlık mı? Elmastır inşallah. Demirmiş. Bak benim. Oha bak smoke.
Onu bana versene.
Sıçrayım tamam vereceğim. Oğlum bak.
Smoke'u bana at.
Smoke buldum lan. Bu gerçekten P U B G modu. Bak dosya da. Ha ben bunu buldum bak.
Tamam smoke'u bana ver, sen biraz daha avlan.
Bu levyedir yo bu.
Furkan bana sen o smoke'u ver.
Smoke. Aha bak.
Furkan.
üç tane U M P.
Gördüm.
Aa alamıyorum.
Furkan sen bana şey ver.
Smoke.
Ev smoke'u ver.
Tam smoke attım. yedi tane U M P aldım.
Biraz daha avlansan, tamam mı?
Tamam.
Haritam var. Ee, boş haritam var. Atayım mı sence? Bence atayım.
Yok, oluşturursun bu harekatayı.
Baha ben kendime birazcık daha e, iyi elmas kılıç yapacağım. Bak. Bak gelişiyoruz abi. Elmas kılıç, elmas kılıç. Bak. Bak birazcık daha güçlü. Medkit'im var. Benim bir sürü medkit'im var. Medkit, medkit. İki tane daha var. Med. Oğlum benim sekiz x'im var lan. altı x yerine sekiz x takayım. Oğlum ha biz zenginiz artık. Bize hiç kimse bulaşamaz değil mi?
Evet.
Ben hep av yapacağım, tamam.
Hı hı.
Sen de bizi geliştir. Ben av yapmaktan da birazcık zengin. Aha, bak bak ben artık hep bu solucanları öldüreceğim. Bu solucanlardan çok güzel şeyler çıkıyor. Kar doksan sekiz mermisi çıkmıyor bunlardan. Aha bak, bak, oha! Ne lan o? Zincir. Allah belanı, zincirmiş. Aha bak şulker verdi. Harita aldım. Aha kar doksan sekiz mermisi. Aha bu elmas zırh verdi galiba. Dur bir boş benim neyim var? Bunu at. Nedir o? Bu demir miğfer. Demir. Oğlum bu Salih hala burada.
Oğlum ınga diyor lan.
Git Salih git, dur Salih dur.
Furkan ilgilensene.
Dur tamam. Bu güçlü bir demir miğfer yapacağım.
Oğlum ınga diyor. Inga.
Oğlum ınga demiyor. Ne? Inga diyor. Daha doğsam benim.
Cidden mi?
Oha oğlum bu direkt bana koyuyor. Oğlum Salih git. Aha gidiyor bak. Bak. Oğlum Salih bana geliyor. Vallahi bu bize alışmış lan. Yeah boy. Aha kar doksan sekiz.
Bildiğin ınga diyor lan bu.
Bak kar doksan sekizim var.
Tamam.
Ben artık kar doksan sekiz kaynıyor. Bana hiçbir şey lazım.
Furkan eve gitsene.
Tamam gel geliyorum.
Bu kadar av yeter.
Son bunlardan. Aha kar doksan sekiz. A K. A K. A K buldum daha. Aha.
Tamam. Eve git sen, eve git.
Tamam dur gideceğim. Baba ben bunu atayım mı? Yok bunu atacağım ben. Bu işimize yarar mı?
Bilmiyorum.
Dosyanı güçlendireceğim ben. Ha belki de dosyayla bu ıngalıyor sanki.
Hadi eve gitsene ya.
Oğlum bu bunları öldüreyim.
Ya öldürme, eve gel.
Tamam dur. Aa bak tabanca verdim.
Evde seni bir sürpriz bekliyor.
Surprise. Ben bunu atacağım, bu yine geldi ya. Tabanca.
Hadi Furkan eve git.
Dur tabancayı bir alayım. Tamam.
Tamam sen tamam ilgileneceğiz seninle.
Tamam son bu. Son bunu öldüreyim. Tamam hadi.
Tamam Furkan gitsene ya.
Oğlum ne yapayım ya?
Eve git.
Tamam geleceğim. Kar doksan sekizim var bir sürü daha. Kıskanma. O benim iki tane. Bak sana bir şey. Aa tava alamıyorum. Daha ben tava alamıyorum.
Ben ne yapayım?
Gereksiz bir şey atacağım. Ne var gereksiz? Oğlum bu yine gelmiş ya. Allah'ım bela. Gelme gelme tamam. Hah, ben tava alacağım. Tam ne aldım bak. Oğlum tava var tava. Ne var başka gereksiz bir şey? Kum. Kum ne işime yarayacak? Ben, benim ihtiyacım tava. Ben o tavayı alacağım. Tava, ah tavayı aldım. Tavayı aldım. Daha tavamı güçlendireceğim.
Tamam. Tamam sen sana değil ilgilen, ilgileneceğiz. Eve geldin mi Furkan?
Yok.
Ya bir gelsene eve.
Oğlum burada sınırsız şeyler var.
Furkan bak. Eve git bir.
Tam geleceğim dur. Bunların hepsini bir alayım.
Bak o kadar çok elmasımız var ki evde. Sana elmas set yaparım.
Tamam tamam.
Senin. Ama gelmezsen yapmam.
Tamam dur. Bunları alayım.
on saniyen var. Gidiyorsun. Hızlı ol.
Geliyorum.
Hadi Furkan. on saniyen var.
Geliyorum.
bir iki
Oğlum hızlı gelmiyor ki.
üç dört beş. Kendini öldürsene, direkt evde doğacaksın zaten.
Hayır oğlum. Geliyorum dur.
altı
Geliyorum.
yedi sekiz dokuz on on bir.
Geliyorum. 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 Geldim. Geldim.
Tabelaları oku.
Tamam. Ha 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 ben gittim evdeki her şeyi aldım. Ya bana oynama bak.
<laughs> Çok uzaklaştım Furkan, beni hayatta bulamazsın.
Ya oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım.
<laughs>
Bana ne, bana ne.
Troll. <laughs>
Tüm camlarını kırarım, gel çabuk.
Tamam tamam tamam.
Ya baba oynamayacağım, çabuk.
Tamam yanına geliyorum.
Gel.
<laughs>
Çocuğa bak ya.
Oğlum benim full, full güçlü kar doksan sekizim var. Akıllıyım. Şulkeri bırak bakalım. Nerede kone sende ne var? Ya bak bak oynamam ben seninle göster.
Evdeki her şeyi aldım.
Koy şulkeri.
Şalkırma ama. Dur bak.
Yanlışlıkla vurdum.
Zümrüt al, biraz da elmas, tamam mı? Anca öyle bırakırım seni.
Kaç tane alayım? Hepsini mi alayım, birkaç tane mi?
on bir ya da on.
He akıllıya bak. Bir ya da.
Bak alırım böyle.
Tamam tamam. Tamam.
Sadece hepsini aldı lan.
Dur dur atacağım oğlum. Sen bana. Bak bu kadar bir de bu kadar attım.
on ya da on bir. Aa, kendisine elmas blok mu? Dur.
Alamıyorum.
yirmi dört tamam.
Bak bak bende neler var. on dört bana yeterli. Bak bende iki tane full güçlü kar doksan sekiz var. Elmas kılıç var. Dorse var. Skale var. U M P var.
Bir bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sen neden ben gittim diye bu kadar çok sinirlendin?
Oğlum bana ne? Bak adam akıllı oynuyor.
<laughs>
Bir de bağlanma.
Bu YouTube'a gidecek ve senin tepkin.
Ha bana ne oğlum? Bana ne oğlum?
Gidecek mi YouTube'a? Akıllı ol lan biraz.
E, vurma bak. Bak seninle bağlanma.
Hmm. Tamam tamam.
Nerede?
Hadi videoyu bitirdim ben artık.
Dur.
Çok uzun oldu.
Kaç dakika? On ben yanlış
on üç dakika kırklarda saniye. Hadi bay.
On ben yanlış.
Ben kaçtım.